Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. 10-16 Haziran haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Evlilik, ortaklık, anlaşmalar gibi konular bu hafta ön plana çıkacak. İkili ilişkilerde, evliliğinizde veya ortaklıklarınızda gergin süreçlerin olması mümkün bir dönemdesiniz. Karşınızdaki kişilerle uzlaşmaya yanaşmadığınız için aranızda çatışmalar çıkabilir. Ortaklıklar konusunda canınızı sıkabilecek krizli ilişkiler sizi zorlayabilir. Dediğim dedik olmak size yarardan çok zarar verir. Daha çok zararlı çıkabileceğiniz için 20 Temmuz'a kadar olan bu süreçte herhangi bir konuda anlaşma veya sözleşmelere imza atmak için uygun bir zaman değil sevgili akrepler. İkili ilişkiler, ortaklıklarla ilgili mücadeleli ve stresli bir süreç sizleri beklemekte. Eğer ilişkiniz varsa veya ortağınız varsa onunla olan ilişkilerde gerginlikler oluşabilir. Dikkatli olmakta yarar var. Aşırı inatçı, kıskanç ve tutucu yaklaşımlar ilişkilere zarar verebilir. Genel anlamda Mars'ın girişken ve motive edici tarafıyla ilişkilerinize hareket ve enerji de katabilirsiniz. Bu süreçte kadınların ilişkileri, kadın tarafının problemleri gözükürken erkekler daha rahat bir süreçte olacaklar. Bu dönemde özellikle ilişkiler konusunda dikkatli olmalısınız. Karşınızdaki insanlar sizi kışkırtabilir. İlişkilerde ya da evliliğinizde sorunlar yaşayabilirsiniz. Ortaklıklar bozulabilir. Mahkemelerle ilgili konular gündeminize gelebilir. 20 Temmuz'a kadar ikili ve birebir ilişkiler sizi epeyce uğraştırabilir. İlişkilerde denge ve uyumu korumak adına da epeyce bir mücadele verirken bir yandan da iş ve para konularıyla ilgilenmeniz gerekebilir. Artık netleşmek, adını koymak istediğiniz durumlar olabilir. Bunların gereğini yerine getirmek adına çaba gösterebilir. Çabanızın da karşılığını görmeyi bekleyebilirsiniz. Sürpriz olduğu kadar kendinizden emin gündemler oluşturabilir ya da bunlarla karşılaşabilirsiniz. Duygusal ve ticari ortaklıklar açısından da şanslı etkiler altındasınız. Beklentilerinize uygun davranışlar sergilediğinizde, bunları sergileyenleri desteklediğinizde kazançlı çıkacaksınız. Sevgili akrepler, evlilik, ortaklık kurmak, ilişkileri güçlendirmek, sonuçlandırmak adına bu süreci değerlendirebilirsiniz. Anlaşmazlıklar ve beklentilerin farkındalığından doğan sorunlar gündeminize gelebilir. Çatışmak yerine çözmeyi, huzur ortamı kurmayı hedeflerseniz ve muhataplarınıza da bunu yansıtırsanız süreç uzamayacaktır.
daha erken çözüme ulaşabilirsiniz. Sevgili akrepler, her zamankinden daha karamsar olduğunuz, geçmişteki kötü deneyimleriniz nedeniyle geleceğe dair umutlarınızın azaldığı süreçlerden geçiyorsunuz. Ah, bunlar hep Mars'ın etkileri. Bu hafta sizin için tüm negatifliklerden arınıp silkelenme zamanıdır. Siz de kaygıya sebep olan durumların nedenlerini fark ettikten sonra aslında bazı konuların düşündüğünüz kadar kötü olmadığının farkına varabilirsiniz. Bu süreçte eşiniz, partneriniz veya yakın dostlarınızın sizinle daha çok ilgilenmeleri, kendinizi daha güvende hissetmenizi sağlamaları söz konusu olabilir. İkili ilişkiler açısından gündemlerinizin yoğun olacağı bir süreçten geçebilirsiniz. Karşılıklı güven, anlayış, uyum ve birbirinizin eksik yönlerini tamamlayarak bir bütün ve birlik olmak gibi kavramlar sizin için önem kazanıyor. Bu kavramların söz konusu olmadığı ilişkileri terk edebilir. Size kendinizi iyi ve daha güçlü hissettiren kişilerle olan bağlarınızı kuvvetlendirebilirsiniz. Kimin sizi gerçekten önemsediğini, değer verdiğini anlayabileceğiniz olaylarla karşılaşmanız söz konusu olabilir. Gelecekteki yeni ve güzel gelişmelere yer açmak için artık sizin için faydası olmamış bazı iş ve ilişkileri sonlandırabilirsiniz. Tüm bunlarla birlikte şirketiniz varsa yapılacak bazı ortak işler ve anlaşmalarla şirketinizi daha güçlü bir konuma taşıyabilirsiniz. Taşınmak ve yer değişikliği gibi istekleriniz varsa bu hafta konuyla ilgili gelişmeler hız kazanabilir. Sadece siz değil, aile fertlerinizden birinin de taşınması gibi durumlar gündeminize gelebilir. Gayrimenkul alım satımı gibi işlerle de bu süreçte ilgilenebilirsiniz. Yani kimi akrepler gayrimenkul alım satımı yaparken kimi akrepler de taşınabilir. Kendileri taşınmasa bile aile bireylerinden birileri taşınabilir. Hafta genelinde de duygusal ilişkileriniz inişli çıkışlı olabilir. Bazı konular tarafınızca yanlış anlaşılabilir ve iletişim problemleri nedeniyle motivasyonunuz da düşebilir sevgili akrepler. Geniş kapsamlı baktığınızda göreceksiniz ki size sorun gibi görünen konular aslında üstesinden kolaylıkla gelinebilecek durumlar. Aynı şekilde çocuklarınızın da zaman zaman motivasyon düşüklüğü yaşaması söz konusu olabilir. Bu noktada sizin söyleyeceğiniz her güzel cümle bile kendilerini yeniden iyi hissetmelerine fayda sağlayacaktır. Hobileriniz ve eğlence içerikli konulara harcamalarınızın da artabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Kitap okuma alışkanlığı edinmek, bir konuyu derinlemesine araştırmak ve uzmanlaşmak, bir hobinizde profesyonelleşmek adına uygun bir süreçte olacaksınız. Hobinizi değerlendirip bunu paraya da çevirebilirsiniz. Kazanç sağlayabilirsiniz. Mars'ın boğa geçişi sizdeki etkisi şöyle olacak. Uzun vadeli maddi getirisi, yüksek iş ortaklıkları, evlilik, ciddi ilişkiler, sadakat, ortak hedefleri gerçekleştirmek gibi etkiler alacaksınız. Eş veya aileden gelen gelirlerde beklenmedik durumlar yaşanabilir. Bu durumlarla başa çıkmak için eşin veya ailenizle ilgili finansal konularda açık ve dürüst bir iletişim kurarak ortak çözümler bulabilirsiniz. İlişki, evlilik veya iş ortaklıklarında empati ve anlayışla hareket etmek çok önemli sevgili akrepler. Ayrıca bu hafta duygusal bağlarınızı güçlendirmek için daha fazla zaman ayırabilir ve birlikte keyifli aktiviteler planlayabilirsiniz. Bu ilişkinizin derinleşmesine ve karşılıklı anlayışın artmasına katkıda bulunacaktır. Not olarak şunu da belirteyim sevgili akrepler, 14 Haziran'da Merkür cazimi dilekleri gerçekleştiriyor. Bunu bu tarihi bir kenara not edin. 14 Haziran'da kazançlar ve alışverişte şanslı etkiler altındasınız. Beklenen para haberlerinin gelmesi, aşk fırsatları, yaşamdan keyif almak ve sosyal çevreden gelen fırsatlar sizi bekliyor. Bunu değerlendirin. Dileklerinizi ona göre dileyin yani.
Bu haftaki olumlamanızı veriyorum.
Bolluk, zenginlik ve refah düzeyimin bolca artmasını ve evrenden bana bu enerjilerin bolca gelmesini seçiyorum. Biraz negatiflerle başladık haftaya. O yüzden şu olumlamayı tekrar edin inanarak. Evimin, arabamın, paramın, eşyalarımın, bedenimin, ailem ve ilişkimin üzerindeki tüm nazarı ve negatif enerjileri iptal ediyorum. Öyle de oldu, şükürler olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, keyifli bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olursanız bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.